Çok Güzel Matematiğe hoş geldiniz arkadaşlar. Orijinal yayınların hazırlamış olduğu 10. sınıf 2. dönem 2. yazılı hazırlık soruların 3.süyle karşınızdayım. Sorularımızın çözümüne başlayalım. Birinci sorumuz ikinci derece denklem sorusu. Denklemin kökleri m eksi n ve m artı n'dir. Buna göre m çarpı n kaçtır diyor. X1 eşittir m eksi n ve x2 eşittir m artı n şeklinde alsak. Denklemin kökler toplamı x1 artı x2 eşittir 2m eşittir eksi b bölü a'dan 3m eksi n. Burayı düzenlersek n eşittir m olarak elde ederiz arkadaşlar. Dolayısıyla denklemimizin kökleri x1 eşittir m eksi m'den 0 ve x2 eşittir m artı m'den 2m veya 2n olur. İkinci olarak x1 çarpı x2 denklemimizin kökler çarpımını yazalım. M artı 3n eksi 8 eşittir 0 olur. Köklerimizden biri 0 olduğu için. M artı 3m eşittir 8. Buradan 4m eşittir 8 olur. Ve m eşittir 2. M eşittir n bulmuştuk. Dolayısıyla n de 2 olur. O halde m çarpı n eşittir 2 çarpı 2'den 4 olur arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz bu şekilde. İkinci soruyla devam edelim. Yine ikinci derece denklem sorusu. Denklemin bir kökü 3, diğer denklemin bir kökü 7. Buna göre n kaçtır diyor. Denklemlerin diğer kökleri ortak. O halde ortak köke x1 diyelim. Buna da x1 diyelim. Birinci denklemin kökler toplamını yazalım arkadaşlar. X1 artı 7 eşittir eksi b bölü a'dan 3m artı 2 olur. Diğer denklemin kökler toplamını yazalım. X1 artı 3 eşittir yine eksi b bölü a'dan 2m olur. Bu ifadeleri taraf tarafa çıkarırsak x1'ler gider. 4 eşittir m artı 2 ve buradan da m eşittir 2'yi elde ederiz. İlk denklemde m yerine 2 yazarsak x kare eksi 4x artı n eşittir 0 denklemini elde ederiz. Ve yine m değerini elde ettiğimiz eşitlikte şurada yerine yazarsak x1 ortak kökünü elde etmiş oluruz. X1 artı 7 eşittir 3 çarpı 2 artı 2'den x1 artı 7 eşittir 8 ve buradan da x1 eşittir 1 olur. Ortak kökte 1'miş. Dolayısıyla x kare eksi 4x artı n denkleminin kökleri x1 eşittir 1 ve x2 eşittir 3 olmuş olur. İster kökü yerine yazalım, ister kökler çarpımından gidelim. N sayısını bulmak için çeşitli yollar kullanabiliriz. Kökler çarpımını kullanayım ben. X1 çarpı x2 eşittir n idi c bölü a'dan. Buradan 1 çarpı 3 eşittir n ve 3 eşittir n'yi elde ederiz arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz bu şekilde. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bir dörtgen sorusu. ABCD dörtgeninde AC ve BD köşegen. Köşegenler dik kesişiyor. AE EB'ye eşit. DF FC'ye eşit. Orta noktalar. AC köşegeni 12 cm ve BD köşegeni 16 cm olduğuna göre EF kaçtır diyor. Evet, AD köşesinde AD kenarı üzerinde orta noktayı E ve F ile birleştirelim arkadaşlar. Şöyle şurayı ve şurayı şöyle birleştirelim. Bu noktaya da G diyelim. Burada ABD üçgeninde EG orta taban olur. Orta taban. Dolayısıyla EG bölü BD uzunluğu 16 idi. 16 eşittir 1 bölü 2'den EG uzunluğu eşittir 8 olur. Aynı şekilde ADC üçgeninde bu sefer GF uzunluğu orta taban olur. Dolayısıyla GF bölü AC uzunluğu yani 12 eşittir 1 bölü 2 olacaktır. Buradan da GF uzunluğu eşittir 6 olur. Diğer taraftan orta tabanlarını birleştirince bunlar paralel olacaktır. Buradaki 90 derecelik açı aynı zamanda EF ile GF'nin kesişimi de 90 derece olacaktır. Bulduğumuz değerleri yerine yazacak olursak EG uzunluğunu 8 cm olarak bulmuştuk. GF uzunluğunu da 6 cm olarak bulmuştuk. Elde etmiş olduğumuz EGF üçgeninde, EGF dik üçgeninde Pisagor bağıntısından EF'nin karesi eşittir 6'nın karesi artı 8'in karesinden EF'nin karesi eşittir 10'un karesi ve buradan da EF uzunluğu eşittir 10 cm olarak elde ederiz arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuz bu şekilde. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bir yamuk sorusu. ABCD yamuk, DC, EF, AB paralel, BF, DE, CF, AE birer açıortay olarak verilmiş. DC 8 birim, AB 16 birim, AD 12 ve BC 12 birim olarak verilmiş. Buna göre EF X uzunluğu kaç birimdir diyor. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki açıya alfa alfa, şuradaki açılara da beta beta dersek 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı 180 derece. Buradan alfa artı beta 90 derece gelir. Dolayısıyla şuradaki E açısı 90 derece olur. Aynı şekilde diğer taraftan bu açılara M, M şeklinde, şunlara da N dersek yine 2M artı 2N eşittir 180'den M artı N toplamı da 90 derece olur. Dolayısıyla F açısı da 90 derece olmuş olur. EF uzunluğunu tabanlara paralel olacak şekilde AD ve BC ile kesiştirecek olursak arkadaşlar şöyle paralellikten dolayı bu açı alfa olur ve yine paralellikten dolayı burası beta olmuş olur. Dolayısıyla şu uzunluklar birbirine eşit olarak karşımıza gelmiş olur. Yani 5, 5, 5 şeklinde ayırmış oluruz. Aynı şekilde diğer taraftan M açısı ve burası da N açısı olur. Dolayısıyla şunlar birbirine eşit olur. Yani muhteşem üçlü, süper üçlü dediğimiz üçgeni elde etmiş oluruz. Uzunluklar 6'şer birim olmuş olur. Bu durumda EF uzunluğunu, EF'yi uzattığımızda elde ettiğimiz doğru yamuğun orta tabanı olmuş olur. Yani 5 artı x artı 6 eşittir 8 artı 16 bölü 2 olur. X artı 11 eşittir 24 bölü 2'den 12 ve buradan da x eşittir 1 olarak elde edilir arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz bu şekilde. Evet, beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. ABCD yamuğunda AKD üçgenin alanı 16, CBLC üçgenin alanı 12 birim kare olarak verilmiş. Buna göre EKFL dörtgenin alanını soruyor. Evet, burada E ve F'yi birleştirirsek arkadaşlar şöyle birleştirdiğimizde iki tane yamuk elde ediyoruz. AFED yamuğuyla EFBC yamuğu.
AFED yamuğunda AF, AE ile DF köşegenleri kesişiyor. Yamukta köşegenler kesiştiğinde arkadaşlar oluşan karşılıklı alanlar eşit oluyordu. Yani 16 burada da 16 birim kare olur. EKF üçgeninin alanı 16 birim kare ve yine aynı şekilde diğer EFBC yamuğunda BLC üçgenin alanı ile ELF üçgenin alanı birbirine eşit olup o da 12 santimetre kare veya birim kare olur. Dolayısıyla EKFL dörtgeninin alanı eşittir 16 artı 12'den 28 birim kare olur arkadaşlar. Evet, 5. sorumuz bu şekilde. Evet, 6. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Paralel kenar sorusu. BE ve CE açıortay. BC 34, AB 30 ve AH uzunluğu 12 cm olarak verilmiş. Buna göre EH eşittir X nedir diyor. AB paralel olacak şekilde arkadaşlar. Öncelikle şu açıların eşitliğinden alfa alfa beta beta dersek 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı 180 dereceden alfa artı beta toplamı 90 derece olur. Dolayısıyla şuradaki açımız 90 derece. Bunu görelim bir. Sonra AB'ye paralel olacak şekilde şöyle bir doğru çekelim şuradan. Tabanları birleştirelim. Şu alt ve üst tabanını. Elde ettiğimiz noktalara A, B, C, K ve L noktaları diyelim. Evet, K ile paralel AB paralel CD şeklinde elde ettik. Paralellikten dolayı burası alfa açısı ve burası da yine beta açısı olacaktır. Dolayısıyla BK uzunluğuyla BE uzunluğu ve BE uzunluğuyla KC uzunluğu birbirine eşit olacaktır. BC'nin tamamı 34 birim olduğu için 17, 17 ve burası da 17 birim olacaktır. AB uzunluğu 30 birim olarak verilmiş. Dolayısıyla KL uzunluğu da çizmiş olduğumuz uzunluk 30 birim olur. KE uzunluğu 17 birimse EL uzunluğuna 13 birim kalır. Yine LD uzunluğu 17 birim ve AL uzunluğu da 17. AH 12 olduğuna göre HL uzunluğuna 5 birim kalır. Son olarak oradaki EHL dik üçgeninde Pisagor'dan x kare artı 5'in karesi eşittir 13'ün karesi olur. Buradan x kare eşittir 169 eksi 25'ten x kare eşittir 144 ve x eşittir 12 cm olarak elde edilir arkadaşlar. 7. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. ABCD paralel kenar AF FB'ye eşit. ABCD paralel kenarın alanı 16 birim kare olduğuna göre boyalı bölgelerin alanları farkının mutlak değerini soruyor. Öncelikli olarak arkadaşlar BEC üçgenin alanı alan BEC eşittir paralel kenarın alanının yarısı 16 bölü 2'den 8 birim kare olur. Yine A ile C'yi şöyle birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar elde ettiğimiz ABC üçgenin alanı da alan ABC eşittir. O da yine 16 bölü 2'den 8 birim kare olur. BF ile BA birbirine eşit. BF eşittir FA. Dolayısıyla oradaki BFC üçgeni ile AFC üçgenlerinin AFC ile BFC'nin yükseklikleri ortak. Yükseklik ortak. Bundan dolayı alanları eşit olur. Alan BFC eşittir. Alan AFC o da eşittir. 8 bölü 2'den 4 santimetre kare, 4 birim kare olur. Şimdi bunları belirledikten sonra şuradaki BFK üçgenin alanına A diyelim. Buradaki EKC üçgenin alanına da B diyecek olursak BEC'nin alanı tamamı 8 birimdi. Dolayısıyla buraya 8 eksi B kalır. Bize A eksi B farkını ya da B eksi A farkının mutlak değerini soruyor. Şimdi A ve 8 eksi B elde edince buradaki BFC'nin alanının 4 birim olduğunu bulmuştuk az önce. Dolayısıyla 8 eksi B ile A'nın toplamı 4 birim kare arkadaşlar. Buradan 8 eksi 4 eşittir. B eksi A'yı elde ederiz. 4 eşittir. B eksi A olur. Pozitif olduğu için bunu da doğrudan B eksi A'nın mutlak değeri şeklinde ifade edebiliriz. Evet, demek ki alanları farkı mutlak değeri 4 birim kare imiş arkadaşlar. Evet, 7. sorumuzun çözümü bu şekilde. 8. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. ABCD eşkenar dörtgen, AC köşegen, AF 13 cm, FC 5 cm olduğuna göre eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Evet, DE CE'ye dik 90 derece. Paralellikten dolayı arkadaşlar şuradaki ADE açısı da 90 derece olur. Eşkenar dörtgenin diğer köşegenini çizelim. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik ortalıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla burası 90 derece olur ve şu uzunluklar birbirine eşit olur. Şu noktayı da L noktası diyecek olursak DL ile LB birbirine eşit olur. Aynı şekilde AL ile LC uzunlukları da birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla AL uzunluğu eşittir. LC uzunluğu o da eşittir. 18 bölü 2'den 9 birim olur. Yani şurası 9 birim. AF uzunluğunun tamamı 13 birimdi. O halde burası da 4 birim olur. Şu uzunluğa x diyelim arkadaşlar. DL uzunluğuna. Dolayısıyla ADF dik üçgeninde Öklit'ten x kare eşittir 4 çarpı 9 olur. Buradan x kare eşittir 36 ve x eşittir 6 birim olarak karşımıza gelir. Evet. X 6 birimse eşkenar dörtgenimizin diğer köşegeni olan DB uzunluğu eşittir 2 çarpı 6'dan 12 birim olur. O halde eşkenar dörtgenin alanı arkadaşlar köşegenler çarpımının yarısı olarak yazıyorduk. 18 çarpı 12 bölü 2. O da eşittir 9 çarpı 12'den 108 birim kare olur arkadaşlar. 9. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. ABCD dikdörtgen 90 derece, AE 2, BE 1 cm. AD AB'nin 2 katına eşitmiş. AB uzunluğunu elde edelim hemen. AB uzunluğu eşittir karekök içerisinde 1'in karesi artı 2'nin karesinden AB uzunluğu eşittir karekök 5 olur arkadaşlar. Bu durumda AD uzunluğu da 2 karekök 5 olmuş olur. Şimdi E ile DC'yi birleştirelim arkadaşlar. BC paralel olacak şekilde. Şurası 90 derece, burası 90 derece. Şu noktaya F ve bu noktaya da K noktası diyelim. Şuradaki uzunluğa A, şuradaki EF uzunluğuna da B diyelim.
EAB üçgeninde iki defa Öklit uygulayacağız. EAB'de Öklit'ten 1'in karesi eşittir A çarpı karekök 5. Buradan 1 bölü karekök 5 eşittir A olur. Diğer taraftan AF uzunluğu da bu durumda karekök 5 eksi 1 bölü karekök 5'ten 4 bölü karekök 5 olur. Yine Öklit'ten arkadaşlar B kare eşittir BF çarpı AF olacaktır. Buradan B kare eşittir 1 bölü kök 5 çarpı 4 bölü kök 5 diyecek olursak B kare eşittir 4 bölü 5 ve buradan da B uzunluğu eşittir 2 bölü karekök 5 olur. Yani EF uzunluğu. Dolayısıyla EK uzunluğu bu durumda arkadaşlar. EK uzunluğu 2 bölü kök 5 artı karekök 5'ten 2 karekök 5'ten EK uzunluğu 12 bölü karekök 5 olur. Evet, şu uzunluk şurası arkadaşlar. 12 bölü karekök 5 ve DK uzunluğu da AF uzunluğuna eşit olduğu için burası da 4 bölü karekök 5 olur. Evet, buradaki EDK dik üçgeninde Pisagor bağıntısından EDK'da Pisagor x kare eşittir 12 bölü kök 5'in karesi artı 4 bölü kök 5'in karesi olacaktır. Buradan x kare eşittir 144 artı 16 bölü 5 ve x kare eşittir 160 bölü 5'ten 32. Buradan da x eşittir karekök 32'den 4 karekök 2 olur arkadaşlar. Evet, 9. sorumuz bu şekilde. 10. soruyla devam ediyoruz. ABCD kare 90 derece 1, 4 verildiğine göre x kaç santimetredir diyor. Şimdi arkadaşlar BEC üçgeninde 90 derece karenin bir kenarını görüyor. Şu açılara alfa beta diyelim. Aynısını x'in bulunduğu yerde de bir dik üçgen elde edelim. Bunun için de BE'yi şöyle doğrusal bir şekilde uzatalım. A ile bu doğruyu dik kesiştirelim şu şekilde. Bu noktaya F diyelim. Dolayısıyla AFB üçgeni ile BEC üçgeninin hipotenüsleri karenin kenarını görmüş olurlar. Alfa beta toplamı 90 derece. Bu açımız alfa ve yine şuradaki açımız da beta olmuş olur. Dolayısıyla burada elde ettiğimiz üçgenler arkadaşlar hipotenüsleri eşit olduğundan açıları da alfa beta şeklinde aynı olduğundan eş üçgenler olur arkadaşlar. Yani AFB üçgeni eştir BEC üçgeni. Evet. Eş üçgenlerde eş açıların karşısındaki kenar uzunlukları eşitti. Alfanın karşısında 1 birim var. Dolayısıyla alfanın karşısında burada da 1 birim olacaktır. Beta'nın karşısında 4 birim var. Diğer üçgende de beta'nın karşısında 4 birim olacak. Dolayısıyla EF uzunluğu 3 birim olur. Son olarak AFE üçgeninde Pisagor'dan X kare eşittir 1'in karesi artı 3'ün karesi. Buradan x kare eşittir 10 ve buradan da x eşittir karekök 10 olur arkadaşlar. Evet, sorularımızın çözümü bu şekilde arkadaşlar. Yazılarınızda başarılar diliyorum.